Merhaba arkadaşlar, ne haber? Nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Kluna Tik'i ziyaret edeceğiz. Kimse Kluna Tik'i ziyaret etmiyor. Bugün sizlerle beraber biz ziyaret edeceğiz. Evet, Kluna Tik kim? Garip garip eşyaları yiyen, farklı boya tarzı şeyler yiyen o adam.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık!
Bana güvenin, çok iğrenç şeyler görebilirsiniz. Mideniz bulanırsa sakın bana kusmayın he. Yanındakilere kus ya da ekrana kusma. Telefon kaç para biliyorsun? Kusma, bozulursa nana cici istiyorsunuz. İçinizde istiyorsunuz, içinizde. Anlamıyorum ama neden bu insanlar bu adamın ağız şapırdatma seslerini seviyorlar ki? Ben de seviyorum. Siz de seveceksiniz. Tepki videosu çekmek benim de hoşuma gidiyor. Sizin de hoşunuza gidiyordur. Benim de hoşuma gidiyor. Ve tepki bir videodur. Tepki böyle bir birisinin videosunu izleyerek tepki vermek bir videodur. Akıllı olun lan. İzleyin lan videoyu. İzleyin. Akıllı olun. Her videosunun zaten başında bunu evde denemeyin diyor. Evde denemeyin, denemeyin. Sonra hastaneli, hastanelik olunca dava gelmesin kanala. Kanala dava gelmesin. Denemeyin evde. İzliyorsan izle. Deneme evde. Niye deniyorsun? Yenmeyeceğini biliyorsun. Niye deniyorsun? Bak ne yiyor adam? Yenir mi? Yenmez. Deneme. Evet, sahile gelmiş. Bakalım. Aa, bir tane çocuk var da kumsala gelmiş. Kumsala. Hayır, kum içme. Hayır. Hayır, içme o kumu. Niye döküyorsun çocuğun içine, dur. Aa, aa. O siz kum yemeyin. Bu ne biçim bir şey? Of, çok kötü ses geldi. Ya sıçtı ya. Yemeyeceksin değil mi? Oo, boku yedi. İğrenç adam. Boya ya. Çocuk üzüldü ya. Niye alıyorsun ya? Hayır. Of, kum yemek güzel bir şey değil. Yapma. Yapma. Hayır, yapma. Ah! Oh, hayır. Yeme. Kum çok. Ah. İşkence, işkence. Yeseydin onu da. Bu bölüm bitti. Kısaydı bu biraz. Of. Bu diğer evde denemeyin diyor. Zaten denemiyoruz. Kokuyor, kokluyor ya. Ya ya ona vermez. Ona ver ya. Hıy.
Ay, tırnaklarını kesiyor. O tırnakları yeme. Tırnaklarını yersen seni ben var ya. Hayır hayır hayır. Çok iğrenç. Of, çok iğrenç. Tırnak yiyor. Of, çıt çıt diye. O ne? Aa. Ah, hayvana yazık. Ah! Ayağı kıllarını yedi. Pislik adam. Ya hoca sürme. Onu da yedi. Hayvan evi. Hayvan. Adam her şeyin sesini vermiş. Hayır yapma. Tabii onun için et, et, onun için et.
Ya.
Oh. Sansür koymuş. Ya yeme onu. Onu yeme. Ay. Uy. Gömme. Huyum var. Tiklendim. Tikim var. Sıkıyor bir de. He. Çok fena. Hayır. Yeme. Bu bölümde bu kadardı. Of. Diğer bölüm iğrenç olmaz inşallah. Of. Hadi bakalım. Kutudan ne çıkıyor? Hadi bakalım. Kutu açılımı. Hadi. Kötü şeyler çıkmaz inşallah da. Hadi. Giy bakayım. Giy eldivenleri. Yemeyeceksin değil mi? Giyeceksin. Güzel bir bak. Bu bölüm güzel galiba. Hadi. Giy. Oo. Evet. Kanlı kanlı. Ya niye yiyorsun? Kanı da yeme ya. Bak gülüyor bir de ya.
Ya niye kan yiyorsun ya? Onları ye baba. Tikim var benim, hayır huyluyum. Hayır. Hayır. Ah. Ah. Sürte sürte yiyor. Hadi siz bir şey de, ben bunu da dinliyorum. Hayır. Yeme. Hayır, pis o pis. Yeme. Oo. Allah. Acaba, acaba kendi kulağının pisliği mi? Yoksa o ne lan? Saç. Bir saç. Ne saçı? Barbie saçı mı, bebek saçı mı, gerçek saç mı belli değil. Git kutuyu da ye. Evini de ye. Duvarı da ye. Ha, çok kötü. Hadi ne çıkıyor? Bakalım sıradaki ne? Ruj. Dişli ruj. Ha, yeme diş. İnsan dişi mi hayvan dişi mi belli değil. Ya yeme yeme ya yeme işte. Tikim var ya, huyum var benim. Of tamam, bu iyi biraz. Rahatlatıyor biraz. Evet. Adamın yüzü ne, nasıl bir şeydir? Adamın ağzı şöyle dev gibi bir şey var. Bu ne? Kaşıyor. Yüzü gitmiş. Bir, bir insan fotoğrafı ama şey... Delilleri yiyor ya. Bilerek yollamışız. Ya maskeli kadın bilerek yollamış. Bütün delilleri yesin diye. Uy, bu ne biçim kemik? Kimin kemiği kim bilir? Yıllardır kemik. Onu da yemezsin be adam. Onu da yemezsin be adam. Onu da yeme be. Onu da yeme. Ah. Ya. Hadi onları da göm göm. Hadi. Ah. Ah. Kulak. Ey kulağı. Hayvan kulağı ama insan kulağı. İnsan kulağı. Çıtır çıtır ses geliyor. Ah. Ah. Kulak gibi bir şey olamaz değil mi? Bir şey yok da. Göm göm. İçindekileri göm. Hayır. Demeyecektim. Oo, helal olsun. Hepsini yedi hayvan oğlu ya. Değil he değil. Bu maske de gülüyor. Bütün delilleri yedi çünkü. Bu bölümde bu kadardı. Bu da böyle değişik bir bölüm. Hayır. Şimdi gerçek bir makyaj malzemesi yiyecekmiş. Göz var. Hayır. Göz var. Annem. Bu ne biçim ya? Hadi sür. Süreceğim mi yiyeceğim mi?
Charlie, Charlie adamsın lan. Charlie'ye yedirdi. Charlie bitkisine yedirdi. Adamsın. Hadi biraz da onlara sür. Adamsın lan. Yapma be. Bir yıllık malzemeyi yedi ya. Lan oğlum annene verseydin lan. Terbiyesiz herif. Neyse. Hadi onları ne yapacak? Hayır bak. Bak yiyor ben, yeme. Hayır bak etrafa bakıyor. Etrafa bakıyor. Yeme, canlı canlı yedi. Canlı canlı yedi. Hiçbir şey yok içinde. Evet gerçekte değil yani. Çünkü yani sıvı akması lazım, akmıyor. Aha mavi. Güzel. Hadi sür. Ha, nereye sürdün? Oo güzel. Adamsın lan. Adamsın. E, gene yiyor, gene yiyor. Hayır. Hayır uyuma. Ah! O yanam, o yanam, o yanam. Ruhum içinden çıktı anam, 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 anam. O yanam, canım anam, tatlı anam. Ye. Oh kımbıl kımbıl. Bam, bam, bam. Hadi. Oo! Yedi. Bağış yaptı saklasaydık keşke. Köle insanları bağış yapsaydım. Ne geliyor? Hayır. Hayır. Kirpiç. Bunu da yedi. Hayvan oklu hayvan. Bir de kontrol etmeden hop diye atıyor ağzına ya. Evet. Var ya. Diyeyim, bu sefer kağıttan bir kahvaltı yiyecekmiş. Ne ya? Bir şey yapıyor. Belli bir şey yapıyor ama belli bir şey yaptı. Yumurta! Kağıttan yumurta. Akıllıca. Akıllıca. Ya sen var ya. Kral. Kağıttan yumurta yaptı. Ve yiyor. O ne lan? O ne? Oo pastırma. Aa. Oğlum bunun sesini ben. Bunun sesini mahvediyoruz ya. Sesi mahvedecek beni. Oğlum ben şu gidip kağıt yiyeceğim ya. Ya yemeyin hayır, can, can çektiriyor da yemeyin ya. Of. Bu ne ya? Hadi. Hadi. Çok ses. Çok kötü ses. Ah. Ya ekmeğin ağzı burnunu senin ben var ya. Ne yapıyorsun lan? Ya bitki mi yapıyorsun Allah? Şerefsiz. Küfür de etmek istiyorum. Şerefsiz sesinin ya sesi kulağımın içine giriyor.
Gülme, hayır. Aa, çok kötü kulağımın içine girdi. Ses çok kötü kulağıma. Evde denemeyin. Çağatay'ın ben var ya ağzını burnuna. Adam bile şaşırdı ya tablodaki. Şerefsiz. Onu da yeme ya. Şerefsizlik yapıyor. Her, ya her bölüm yapma bu. Ne? Haydi yaşadık. Evet. Noodle yiyor. Neyse hadi. Noodle'ı pek bir şey yapmaz ya. Normal yemek yer. Hadi. Hadi. Hadi güzel bir şey çıksın be. Çok kötü şeyler çıkıyor. Bak bak devamlı devamlı yiyor ya. Sos var. Hayır ya. Of, çok fena, çok fena. Aha, noodle. Yeme öyle, hayır. Ha. Evet, Charlie için de. Ne de? Verme, verme. Yiyor, her şeyi yiyor hayvan. Vay vallahi eve gideceğim, baskın atacağım şimdi Kluna Tik'e. Sos. Ama hadi kettle'a dök artık ya. Haydi. Hadi. Hadi güzel. Döküyor güzel. Ona da dök. Ona da dök. Hayır. İçme onu, içme. Adamın yüzü yandı. İçme. Ya geliyor bir de hayvan. Hayır. O öyle yenmez. O suyu ona dökecektin ya. Nasıl yeme şekli? Hayır bak. Hayır. Isırıyor, çıtır çıtır yiyor ya. Gideceğim şimdi noodle alacağım. Hepsini yiyeceğim ben de şey gibi. Siz yapmayın arkadaşlar. Bu ne ya? Yemiyor gerçekte de. Aa, çok rahatsız etti. Videoyu bırakacağım. Videoyu bırakacağım, gideceğim.
Of, çok fena hissediyor. Of. Ben de noodle'ı böyle mi yiyeceğim artık? Ne yapayım? Of. Dur. Ben gerçek mi görüyorum, yalan mı? Gerçekmiş. Çubukları da yiyeceksin değil mi? Çubukları da yiyeceksin. Ya yeme onu. Charlie'ye ver ya. Heh. Charlie. Heh. İyi. Charlie'ye verdim bunu. Adam şaşkın. Yüzü yandı. Evet, şimdi de su maymuncuğu yiyor. İçme. Ya şaşırdım, merak ettim aslında. Haydi. Haydi. Ya. Of. Haydi. Haydi. Yeme, ye de bitsin şu bölüm. Bu ne? Adamı görüyor. Hadi. Oo! Yeter! Oo. Yeme, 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 yeme. Yeme. Oo, geliyor. Oo. Gelmiyor. Onu da Charlie'ye ver ya. Charlie'ye vermeyeceğim. İyi Charlie. Oh, Charlie de yiyor. Hadi onları da ye. Adam değilsin yemezsen. Yiyecek illaki de. Güzel kesti. Güzel kesti. Adamsın lan. Değilsin. Tam değilsin adam. Of, ye ye hepsini ye. Ye lan. Yemezsen adam değilsin lan. Güzel. Böyle şapırtada şapırtada yiyor. Çok kötü. Kes. Oo geliyor. Kes. Kes. Hadi kesiyor musun? Geliyor. Oo. Yapmasaydın öyle. Benim hoşuma gitmiyor. Bende de var şu maymuncu. Rahatsız oluyorum ben öyle olunca ya. Yapma işte. Of. Ye. Ye. Yeme hatta yeme. Aa, yeme ya. Yeme ya. Yeme. Geğiriyor hayvan. Evet arkadaşlar, ben bu kullanıcıyı bu kadar dayanabildim. Ben artık oyun dünyama dalıyorum. Bye bye.